Baba bir durun lan imposterlar. Bir durun lan.
Pornocu değiliz efendim, reklamcıyız. Bunun üstüne basıyorum ki yanlış anlaşılmalar oluyor efendim.
Seni seviyoruz, iyi yayınlar.
Sen ne yaptın? Cevdet Reis. beş bin T L mi gönderdi sen? PlayStation parası gönderdi. Ama dört falan. <laughs> Cevdet Baba beş bin T L tek kalemde mi yani? Şaka yapıyorsun. Şaka yapıyorsun. Dur şimdi makarasını yapayım. Arkadaşlar.
Ne oldu?
Ee,
Ne oldu lan?
Cevdet Felix bana beş bin T L donate gönderdi.
Sen ne, ne diyorsun ya?
Onu bildirmek için bastım, anladın mı?
İyi yapmış. Çok iyi yapmış kardeşim daha yani. Oha.
Hep böyle bastım. Hep bu sebeplerden bastım.
Bunu bildirmek için bastım ama bir yandan da Mete'den hala şüpheliyim. Cevdet Kral. Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten şaka şakayla karışık takılıyorduk falan filan Rüzgar'ın yayında falan. Baba şansınız bahtınız açık olsun.
Efekt nasıl lan? O ne güzel efekt onun.
Şansınız bahtınız açık olsun, eyvallah.
Ne dedin Mete?
beş binin efektini gördün mü?
Efekt, O aslında beş yüzün efekti. Binlik efekti daha biz yüklemediğimiz için. Muhammed de bana her gün diyor ki abi bugün gelir o bin T L donate diyor. Yükleyelim şu efekti. Dedim ki Muhammed gelmez.
Çok iyiymiş.
Ertele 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 bak bugün beş geldi. Bir daha atın da görelim.
Mete beş binin şeysini, efektini nereden biliyor?
Klibe bastım hemen.
Yayını izlemiş. İzliyor yani yayını.
Yayını izliyorsan Mete ayıp ediyorsun ha burada.
Ya insan beş bin attı diye yayını attı.
beş bin deyince. Ya, ya, ya öyle.
Bunda da huy oldu. Bunda da aynı. Bendeki huy oldu.
Anam Söyleyeceğim ha.
Kesin imposter.
Ver şu imposter'ı amına koyayım ya.
Kesin imposter Mete.
Manyakları.
Kaşar Mete. Bize de manyak dedi.
Orospu bu.
Bir tek bana dedi sana bana onu hepimize dedi.
Vallahi Şafak.
Manyak gibi.
Mal bunlar ya.
Çok teşekkür ediyorum ya. Çok sağ olun. Donate'lere bakacağım Nunes. Kaçmadı. otuz T L göndermiş. Kendi donate paramla atıyorum. Bir saplık alırım arkadaşlar. ByNoGame'den sub olunuyor mu acep? Teşekkürler. Aslında kanka olunuyor. Şöyle Twitch abonelik yazıp alabiliyorsun ByNoGame'den ama biz ben ayarlayacağım sana abonelik. Ve atan varsa Nunes'e atabilir. Atmazlarsa da ama bir yayından yayın sonu yapsak olur mu bu işi ya da yayından sonra? X-Sweep S X Prime aramıza katılmış, hoş gelmiş. C S Okiş Prime aramıza katılmış, hoş gelmiş.
Hayırlı olsun.
Sen ne diyorsun ya? Cevdet o beş daha gönderdi. Cevdet F L X. Baba Kolombiya'da görüşürüz inşallah be. Allah Kolombiya'da görüşelim, Meksika'da görüşelim be. Kankacığım çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ol. Kesene bereket. Ben sana pozitifimi göndereyim de. Ben bir tur atayım, enerji geldi.
Gotta fill it up with sunshine. You gotta make up your mind. Get on with your life. You gotta fill it up with sunshine. You gotta make up your mind. Get on with your life.